Merhaba arkadaşlar, gene bir bahçe bitkimizi tanıyalım. Yani Unkraut, yabani ot denilen bitkilerden bir tanesi. Evet, bu gördüğünüz sütleğen, Almancası Wolfmilch deniyor. Tıpta çok kullanılan şeyi var, özellikleri var ama bilinçsiz kullanmak insanlarda zehirlenmelere sebep olabiliyor. Bunun harici yani cilde kullanımda birçok yararı var ama içilmesi, yenilmesi ancak bunu terbiye edilerek ve miktarı bilinerek kullanılması lazım. Onun haricinde kullanmanız zehirlenmelere sebep olabiliyor. Şimdi ciltte bir takım yaralara, akrep sokmalarına, böcek ısırmalarına karşı kullanılıyor. Bunun tabi bilinen en önemli özelliği, şöyle gösterelim. Bir dalını kırdığımızda şuradan biraz büyütelim. Şöyle bir sütü çıkar arkadaşlar. Sütleğen demelerinin sebebi de odur. Bu süt siğillere sürüldüğü zaman çok kısa sürede o siğillerin geçtiğini göreceksiniz. Yani siğillere karşı çok çok etkili bir sıvısı var. Tabi etken madde olarak bunu denemeniz lazım vücudunuzda. Bunu cilt bakımında kullananlar var ama öncelikle bir bölümüne süreceksiniz. Kızarıklık yapıyor mu, yapmıyor mu? Onu bilmeniz lazım. Ona göre tatbik edebiliyorsunuz. Şu şekil beyaz bir sütü akar. Bunu siğil olan bölgeye sütünü sürüyorsunuz. En azından şöyle 3 gün sürdüğünüzde 4. gün etkisini göreceksiniz. Bir haftaya kadar siğillerin döküldüğünü göreceksiniz arkadaşlar. Bayağı boldur ama kullanım olarak dikkat edilmesi gereken bir bitki. Sütleğen doğada çok var. Bahçe bitkileri arasında çok çıkar. Unutulmuş bir bitki. Siğil olarak çok çok etkilidir. Diğer cilt bakımı dediğim gibi yaralanmalarda, böcek ısırmalarında tıpta kullanılan çok güzel, çok değerli bir bitki. Sütleğen, Wolfmilch Almanca.